Meslektaşlarım ve bütün sağlık camiası. Bugüne kadar yazdığımız mektupları, yaptığımız basın açıklamalarını görmezden gelen Sayın Bakanımızın sesimizi duymasını istiyoruz. Çıkardığınız şiddet yasası ile suçu katalog suçlar kapsamına alarak şiddeti önleyemediniz. Hekim öldürdükten sonra intihar eden failin suçu katalog suçlar kapsamında olsa ne olur, olmasa ne olur? Hepimiz üzgünüz, kırgınız. Sıranın bize ne zaman geleceğinin endişesi içindeyiz. Hepimiz kendimizi sahipsiz ve değersiz hissediyoruz. Hiç kimsenin umrunda olmadığını düşünüyoruz. Şiddeti önleyici tedbirler almak, yapana ceza vermekten daha etkindi, yapmadınız. X-ray cihazı, metal dedektörü öldürülen hekimlerin hayatından, yaralanan, darp edilen hekimlerin, sağlık çalışanlarının hayatından daha mı değerliydi ki koymadınız hastanelere? Katledilen hekimlerimizle birlikte sizin etkin şiddet yasanız da ölmüştür. Öldürülen, yaralanan hekimlerin kanı önlem almayan, bizleri canımızdan eden olayları sanki münferit olaylar olarak değerlendiren ve önemsemeyen siz yöneticilerin eline bulaşmıştır. Katledilen hekimlerin, ailelerinin, çocukların acısı arşa ulaşmıştır. Peki bakanlığımıza ulaşıp ulaşmadığı ise ne yazık ki meçhuldür. Yurt dışına giden meslektaşlarımıza devlete yaptığı masrafı hesaplayıp bunun üstünden söylem geliştirenler, katledilen meslektaşlarımızın hayatının değeri üzerinden söylem geliştirmiyor, çözüm üretmiyorsa bu söylemlerde bir samimiyetsizlik vardır. Yöneticilerimizin vaziyeti idare değil, sorunları gerçekten çözmeye çağırıyoruz. Basın ve medya yasaklarınız sesimizi susturmaya çalışsa da gönlümüzdeki yangını susturamaz. Dün bir hekim kardeşimiz şehit edildi. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki sizin için adeta nesne haline gelmiş hekimlerimizin her uğradığı saldırıda yüzlerce hekim istifa etmekte, yüzlerce hekim erken emekliliğe ayrılmakta ve biliniz ki son 6 aydır binin üzerinde hekim yurt dışına göç etmektedir. Bizler vatanımızın, milletimizin kan kaybetmesine, sağlığıyla oynanmasına müsaade etmeyeceğiz. Biz kim miyiz? Bizler 14 Mart 1919'da İstanbul işgal altındayken göndere ilk Türk bayrağını çeken Mektebi Tıbbiye'yi şahaneleriz.
Biz kim miyiz? Sivas'ta, kongrede ateşli bir şekilde manda ve himayeye karşı çıkan tıbbiyeli Hikmet Boran'ız. Biz kim miyiz? Balkan Savaşları'nda, Birinci Dünya Savaşı'nın her cephesinde, Çanakkale Muharebesi'nde hemşirelik görevi yapmış ve Türk hemşireliğinin öncüsü olan Safiye Hüseyin Elbi'yiz. İşte bizler vatanımız ve bayrağımız için en önde yürüyenleriz. Bunlar için canımızı seve seve verenleriz. Bizler 20 Ekim 1927 gününde atamızın bize emanet ettiği, atamızın bize tembihte bulunduğu vazife ve öğütleri asla unutmayanlarız. Ve son olarak bizler yurdunu, milletini özünden çok seven ve seveceğine dair yıllarca her gün şerefle and içenleriz.
Arkadaşımız görevi başında uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmiştir. Şehit doktorumuzun acısı yüreğimizi yakmış, tüm sağlık camiasını derinden yaralamıştır. Böylesine korkunç olayların yaşanmasını, yaptırımların ne kadar ağır olması gerektiğini, tedbirlerin en yüksek seviyede alınması gerektiğini göstermektedir. Sağlıkta şiddete cezayı artıran ve bu suçu kategorik bir suç olarak tanımlayan düzenleme hayata geçmiştir. Sağlıkta şiddetin kanlı bir vahşet olarak kendini gösterdiği bu olay, tüm sağlık kurum ve kuruluşları bir an önce sıfır toleranslı alan ilan edilmesi gerekliliğini, hiçbir silah veya suç aletinin bu kurumların bahçelerine bile alınmaması gerektiğini bizlere bir kez daha göstermektedir. Hastanede bir doktorumuzun silahla katlediliyor olması için gereken çok adım vardır. Hastanelere üst araması ya da X-ray cihazının kurulması bu konuyla ilgili düşünülmesi gereken bir olaydır. Can güvenliğinden yoksun bir şekilde sağlık hizmetlerinin yürütülemeyeceği açıktır. Sağlık çalışanları şiddet sarmalından bir an önce kurtarılmalıdır. Hastaları hayatta tutmaya çalışırken kendi hayatını kaybetme endişesi yaşamalarına sağlık çalışanlarının artık tahammül edecek sabrı kalmamıştır.
Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, ölen yakınlarınızın sebebi doktorlar ya da sağlık çalışanları değildir. Ölen yakınlarınız doktor veya sağlık çalışanlarının tüm müdahalelerine rağmen yine de ölebilirler. Geciken ambulansların sorumlusu doktor, sağlık çalışanı, şoför ya da acil tıp teknisyeni ya da paramedik değildir. Aciliyeti olmayanların ambulans çağırmasındandır. Acillerde beklediğiniz sıranın sorumlusu doktor ya da sağlıkçılar değildir. Acil olmayan hastaların acile gitmesindendir. Randevu bulamamazının sebebi doktorlar, sağlık çalışanları değildir. Hasta yoğunluklarıdır. Muayenelerin 15 dakika ile sınırlandırılmasının sebebi doktorlar, sağlıkçılar değil, size bu süreyi yeterli gösteren sistemin suçudur. Bütün bu sorunlar gecesini gündüzüne katıp emek veren, çalışan hekimlere, sağlık çalışanlarına şiddet uygulayarak, döverek, öldürerek çözülemez. Bu nedenle bir kez daha vurguluyoruz ki sağlıkta şiddet basit bir mesele değildir. Mutlaka çözüm üretilmesi gereken temel bir sorundur. Şiddet kanlı cinayetlere dönüşmektedir. Bu mesele sadece sağlık camiasının değil, tüm Türkiye'nin meselesidir. Bu cinayet, bu katliam sözün bittiği bir yerdir. Herkes şapkasını önüne koymalı ve gereği için üstüne düşeni yapmalıdır. Son verirken sözlerime merhum doktorumuza Allah'tan rahmet, acılı ailesine, yakınlarına ve tüm sağlık camiasına sabırlar diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun.
Eğer bu zihniyet toplumun alanında var olan şiddet sürecini eğer istiyorsa insanları anlamak için bir gayret sarf edecek. Sadece hekimlikleri, öğretmenlikte, hukukta,
Teşekkür ederiz.